Aksaray maçından Kayseri Şeker maçını kaybettik.
Evet.
3 haftalı bir sezon başı yaptığım bir 3 maçı kazan, yani kritik maçlar vardı.
Evet.
Üçünün hepsini kaybettik.
Aynen.
Özellikle yani Şeker maçından başlayarak genel değerlendirme yaparsak hocam.
Ya Şeker maçında hedefimiz 3 puandı. Amacımız kazanmaktı. Ama talihsiz mi diyeyim? İyi oyun olmasına rağmen basit bir hatalar, şahsi hatalar skorun böyle bitmesine vesile oldu. Ama çocuklar oynayarak yenildi benim gözümde yani. Mücadele ettiler. Yine bu çocuklar bu şeyin altından kalkacak, göreceksiniz. Buna şahit de olacaksınız. Bu takım şampiyonluk yolunda en büyük adaylardan bir tanesi. Zor maçlardı. Tabii içeride bir de en büyük etken olan seyircimizin yokluğu bize çok büyük zarar verdi. Hakemin tutumu, nasıl anlatayım? Bunlar bahane değil ama kazanmamız gereken bir maçtı. Sonuçta kaybettik.
Hocam oyun içerisinde özellikle Burçin yani savunmada ciddi hatalar vardı.
Evet.
Özellikle Burçin biraz vardı ben kart göreceğim diye bunları atarak.
Evet. Ya ben Burçin'i oyundan alacaktım. Turgut sakatlandı hafta içinde. Turgut'un sakatlığının olmasından dolayı oyuncu değişikliği yapamadım. Ben Burçin'le konuştum. Atılmayacaksın. Bana söz verdi atılmayacağından dolayı. Ha, çocuk da bir şey yapmamış. Şimdi arkadaşın çektiği görüntüler var. Hakemin yanlış değerlendirmesi tamamen bizim oyuncumuzun kaybetmemize vesile oldu. Ha, doğru mu değil kardeşim. Hiçbir sporcu takımını yalnız bırakamaz. Hele böyle bir atmosferde yani. 2-0'dan 2-2'ye getirmişsin. Belki maçı çevireceksin ve çevirirlerdi çocuklar. Çünkü o tempoyu oluşturmuşlardı. Ama oyuncu eksilince yine basit bir hata. Yine çok gülünç bir gol yiyerek <clears throat> 3-2 mağlup olduk yani.
Hocam o zaman yani savunmada bir sıkıntı var gibi hocam.
Şimdi savunmada sıkıntı derken işte savunmada bazında basit hatalar yapıyor. İkinci golde de top bizde ya. Ayağımızdaki topu rakibe veriyoruz, gol yiyoruz. Zaten penaltıyı nasıl anlatayım? Hakem verdi işte, vermeyebilirdi. Eli kapalı olmasına rağmen penaltıyı verdi yani. Çok basit goller yedik yani.
Burçin'den bahsetmişken mesela tribündekilerle girdiği diyalog, yani bazı disiplinsiz tavırlarına ne diyorsunuz?
Evet. Yanlış.
Hani sizi aşarak veya oyun içerisinde oyuncularla.
Yok ya, bizi aşarak değil de şimdi işte bak seyirci dedim ya, seyirci olsa o atmosfer, o konuşmalar şeye yansımaz.
Evet.
Futbolcuya birebir o ses gitmez.
Zaten taraftar olarak direkt şey Burçin'e değil size, yani size bağırdı pardon diye.
Ama yine de bana da hocam değiştir hocam diye şeyde bulundu seyirci işte, haklıdır. Çünkü 2-0 mağlup duruma düşmüşsün. Hata yapılıyor.
Ama stoperim sakat. Şimdi ben sakat adamı oraya koyduğum zaman da iki tane adam birden kaybederim. Ben oyuncumdan o güvenceyi aldığım için o riski aldık. Ama işte hakemin bir yanlış kararı çocuğun atılmasına vesile oldu yani. Ha şunu sor, tabii bireysel hatalarımız var. Kesinlikle şahsi bireysel hatalardan. Şekerspor bana böyle oyun oynayarak gol atmadı. Gelsin oyun oynayarak basa basa olsun. Adam uzaklaştırıyor, gidiyor herifin önüne tutuyor. Ben bireysel hata yapıyorum, gol yiyor.
İlk yarıda Yunus Emre'nin kaçırdığı %100'lük bir gol pozisyonu var hocam. Yani zaten pozisyon gol olsa.
Ya kırılma noktası benim gözümde maçın ilk başı olmasına rağmen Yunus Emre golü atsa Şekerspor çok farklı bir skorla yenerdik. Ama futbolda var yani. Atacaksın, yakaladığında atacaksın, kaçırmayacaksın.
Peki hocam transferde bir gelişme var mı? Ayın 14'ü transferde son gün.
Ya görüşüyoruz şu anda ikna etmeye çalışıyoruz. Biz Santfor'la görüşüyoruz yani.
Sadece bir santrfor mu?
Ya diğerlerini söylemeyelim işte. Şimdi söylediğimiz zaman şu anda net olarak Santfor'la görüşüyoruz. Diğerleri de her an olabilir yani. Bir 2-3 kişiyle görüşüyoruz yani. Eksik olan bölgelerimize.
Peki bölgeleri söyleyebilir miyiz hocam? Belirlediğimiz bölgeler santrafor haricinde.
Ya Santfor aldık. Santfor'la görüşüyoruz. İşte Burçin'in cezalı durumundan dolayı stoper olabilir. Artı bir de sol açık gibi bir arkadaş değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Sol açıkta Yunus Emre birinci yeterli olmuyor mu hocam?
Ya yeterli de ya Yunus Emre'yi biz ikincilikten aldık biliyorsunuz yani. Şey olarak kapasite olarak iyi çocuk ama biraz tutuk mu diyeyim, biraz heyecanlı mı diyeyim da tam Yunus'tan verimi alamadık.
Peki sizce Nizamettin nasıldı hocam? Şekerspor karşısında.
Ya Nizamettin hücum bazında sıkıntı yok. Ama savunma bazına geldiğimizde sıkıntı yaşıyor. İşte biz sıkıntımız orada. Hücumu sonuçlandırmadığımız zaman sıkıntıyı orada yaşıyoruz. Geri dönüşlerde biraz sıkıntı yaşıyoruz. O da futbolcunun tamamen kendi özverisine bağlı bir şey yani. Eğer hücumu sonuçlandıramadıysan geleceksin, mevkinde dinleneceksin. Ha, bunu da çözeceğiz Allah'ın izniyle. Zaten bunu yapmayan da takımda yeri olmayacak yani.
Peki, son Şekerspor karşılaşmasından sonra kamuoyunda ve yani bizim içimizde de şöyle bir düşünce var hocam.
Evet.
Doğru mudur bilmiyoruz ama genel olarak takımda bir disiplinsizlik olduğu yönünde bir görüş mevcut şu an.
Ne gibi mesela? Nasıl bir disiplinlik yani?
Yani oyuncuların kendi arasında işte biraz önce Mustafa'nın söylediği gibi futbolcunun yani tribünle olan diyaloğuyla, yani karşılaşmada taraftar olsaydı dahi yani herhangi bir taraftar ki direkt Burçin'le de muhatap olmadı.
Evet.
Size hocam 5 numarayı alın şeklinde bir serzeniş oldu.
Evet. Evet.
Yani Burçin sahanın içinden dönerek Bu takım için yani bunların geneli takım içerisinde bir disiplinsizlik var gibi yansıyor kamuoyuna.
Kardeşim bu ferdi bir hareket. Disiplinsiz nasıl olur? Oyun içinde sorumluluklarını yerine getirmez. Şu anda benim kaseti seyrettiğimde arkadaşımız çekti. Benim takım çok iyi top oynamış. Ha, sadece sıkıntı ne? Bireysel hatalardan ben gol yemişim. Ha, adam gelip komple bir oyun oynayarak bana gol atmamış yani. Hakem bir penaltı vermiş. Ardından bir uzun top çıkmış. Müdahalede geç kalmışım. Stop yapmışım herif önüne. Adam vurmuş, gol yapmış yani. Ama bütüne baktığı zaman takım oyun kurgusunda ben şaşırttım. Dün akşam seyrettik özellikle yani. Çünkü medyada bir sürü internet yayınlarında şeyler gördük. Bu takım ruhsuz diyorlar. 2-0'dan 2-2'ye getiren bir takım ruhsuz olma ihtimali yok kardeşim. Bir kere ben bunu kabul etmiyorum. Ruhsuz olsa 2-0'dan 5-0 olur. Ha şunu der, hocam oyuncu atıldıktan sonra pozisyon verdik. Verdik doğru. Niye verdik? Artık risk alacaksın. Defans üçledik. Gol atmak için uğraştık yani. O da doğaldır yani adamın pozisyon bulması. Ha yok geri çekilip de ben 3-2'yi kabul etmek zorunda da kalamazdım yani. Sonuçta ben içeride oynuyorum. 3 puanı almak zorundayım. <clears throat>